Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Gouda'dayız. Gouda'dayız. Gouda'da ne var? Gouda kaşarlar diyarı olduğu için bugün burada bir kaşar pazarı var. Bisikletimizle istasyondan başlayıp kaşar pazarına gideceğiz. Bisikletlerimiz de orada. Fazla çekme, reklam olmasın ve dön ve başlayalım. Haydi kaşar pazarına. Kısa bir yolculuk sonra bisikletimizle çok kısa bir yolculuk. Kaç yüz metreydi? İstasyondan buraya 700 metreydi değil mi? Geldik. Ve şimdi kaşar pazarına doğru gidiyoruz. Kameramanım da var ki artık rahat rahat çekimdeymiş. Bak bir at arabası var. At da güzelmiş ama değil mi?
Ha.
Peynirleri götürdüler bıraktılar. Ha, kaşarlar orada. Kaşarlar, bak burada da kaşarlar tartılıyor. Ama kaşar tartılmıyor da çocuk tartılıyor bu sefer. <laughs>
Oh, sorry.
Bak bak. İkramları da varmış. İkramlar da var. Hemen deneyelim mi? Aynı Türkiye'de mi Eminönü? <laughs> Bu neymiş? Çiftçi peyniriymiş. Bir tadalım. Evet gidelim. Neyse tatmaları sonra bakalım. Başka ne varmış buralarda? Geliyor mu?
Geliyorum.
Kameramanlık zor mu?
Sor.
Zor. Bir de ben kaldırırım mı? Bunlar benziyor. Boş. Yok boş değilmiş. Gerçek peynir. Gerçek at arabasına koyuyorlar. Oo, lekker proeven.
Ja, gaan we lekker verloren?
Welke kaas is dit? Oh, jongen.
Op touw.
Zo jong als ik. Ja. Oh. Ja. Ja.
Daar ook al.
Ja, bij de wagen en dan in de wagen.
En de wagen ook. En dit is elke week zo, hè? Elke week.
Ja, elke donderdag.
Op donderdag.
Ja, elke donderdag.
Dankjewel.
Yes, alsjeblieft.
Bak, eski bina gün başını çeker misin? Peynirler de dur şöyle geçeyim de. Peynirler de orada dartılıyormuş. Eskiden. Artık turistik amaçlı bu. Komple bir turistik amaçlı peynir pazarı.
Nou, met je favoriete kaasmeisje.
Ve yöresel kaşar kızları. Yöresel kaşar kızları. Burada bir var. İki var. Üç var. Yöresel kaşar kızları. Kaşar güzelleri mi desem daha doğru olur. Bu da kaşar erkeği. Yine bir at geliyor. At arabası. Ne var içinde? Buna peynirleri dolduracaklar. Yürüyelim böyle. Çok kaşar güzeli var buradaki.
7,82.
Evet, pazarcılar fiyat konusunda anlaşmaya çalışıyor.
Vind ik nog te weinig. 7,82. 80 en als eruit bent.
80, 81, 87.
81. 7,81. 7,81. Ik heb gezegd wat ik ze verkopen wil. 80.
Satın la.
€7,80.
Ik kon niks aan voor.
Doen we niet.
Maar ik probeer een beetje...
Weet je zeker? Weet ik zeker.
Nee, dat maakt niet uit.
81.
82, 83, 80,
7,81. 7,81. Jij wilde horen wat ik ze verkopen wil. Dat is de prijs. €7,80. En wij niet.
7,80.
Gelukkig. Oké, thank you. Heb je wel een goede prijs?
Verkocht.
Het is een nette prijs. Voor mij net aan. Dat is een nette prijs. Je kan daarmee thuiskomen. Nou, dat zal ik vanmiddag blijken als
Tam bir yöresel Hollanda kıyafeti. Bir ninemiz. Ve bütün kaşarların kendine ait özel bir numarası var.
Graafstroom.
Graafstroom. Dus ze hebben allemaal ooit dat is te zwaar, jongen. Hoeveel kilo?
Zakken.
Zakken. Hij zegt zakken.
Nou? Nou?
15.
Ja, 2.
10 kilo. 5 kilo per ding. 12? Oh. Zat je er aardig in de buurt, jongen?
Dan is het echt.
Kaşar çeşitlerimiz. Biralı varmış. Rozemarijn varmış. Otlu varmış. Fiyatları da görelim.
Ve kaşar çeşitleri ne neymiş? İtalyan, fındıklı, mustard, pesto, chili. This is fenugreek, ha? Oh, fenugreek, çemen baharatlı. Sambal. Doe maar Italiaanse kruiden eentje. Italiaan baharatlı.
En een groene naturel.
Ja, doe maar geen naturel, ya. Eén naturel. Evet. Çemen baharatlı aldık. İtalyan kruiden bir de sadesini aldık. Daha alacak bir şey yok. Neyse. Buranın delikanlıları. Ay yaşa, var olun.
To jest ten, wiejski. Wiejski, no.
Şimdi ben stroopwafel alacağım. Bu da Gouda'nın bir ünlü bir şeyi. Tatlısı diyeyim. Alalım. Bir bakalım. Orada da yapıyorlar. Bir tane alalım. Bakalım pini yapabiliyoruz mu? Pini yapamazsak zaten almayacağım. Evet, stroopwafel'ımı da aldım. Sıcak sıcak. Afiyetle yiyeceğim şimdi. Kameramancığım sen de yer misin? Seyircilerime ikram ediyorum. Buraya geldiklerinde bunlara benden birer stroopwafel. Tabii kimse gelmez de ondan öyle bol keseden atıyorum. <laughs> Burası da Gouda'nın belediye binası. 1603'ten beri. Yani bir de bu açıdan görelim.
Evet, yeni bir filmin sonuna geldik. Bugün neredeydik? Bugün Gouda'daydık. Gouda Hollanda'nın kaşarlar diyarı. Fazla bisiklet süremedik bugün çünkü Gouda ufak bir yer olduğu için özellikle sadece bir kaşar pazarını çektik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğeni atarsınız ve de bir kanalıma abone olursanız hoşuma gider. Ve burada da filmi sonlandırmış oluyorum. Bana afiyet olsun, sizlere de afiyet olsun. Ne içiyorsunuz, ne yiyorsunuz bilmiyorum ama bir sonraki filmde başka bir şehirde görüşmek üzere. Bay bay.